Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son burayı bitirdik. Burada da iki tane çukur vardı. Onları ben görev olaraktan bilmiyordum. Bir tanesini yaptım. Şimdi sizinle beraber tekrardan yapalım. Devasa bosslar var. Turnuva. Turnuvadaki bossları ile öldüre öldüre yeni yeni son boss'a geliyoruz. Onu da yendikten sonra bölümü geçmiş oluyoruz. İlk boss zaten kolay. Diğer boss bayağı bir fena. Ama onu da öldüreceğiz. Bayılıp bayılıp duruyoruz. Şu bayılma olayı kötü olmuş. Direkt vurdu gibi bayılıyoruz gördüğünüz gibi. Hadi gitti. O da bayılıyor ama. Hadi canı az kaldı. Gittik gittik hadi. Hop kafamıza zıpladı. Derken gitti. Bunları öldürme gerek var mı? Neyse bunları da öldürelim. Bunlar yabancı değil. Sen de orada kalma. Tamam gittiler. İlerliyoruz bakalım bir sonraki chapter'a doğru. Bir sonraki kayıt yerine doğru. Güzel. Güzel, canımız fullendi. Geçtik bir sonraki boss'un yanına, hızlı bir şekilde ışınlandık resmen. Bir sonraki boss bu. Şu tipe gel, şu tipe gel. Şu tipe gel, bak bak bak. Ultiyi çaktım. Zın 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 zın. Şöyle de bir de indirelim canını. Bayağı bir gitti. Kaçma kaçma. Hop ışınlanıyor ışınlanıyor, bir şeyler oluyor buna. Hop bir de ultisine kapıldık. Ama bayağı bir canı gitti. Kaçtık kaçtık derken kaçamadık maalesef. Yine yakalandık. Yakalandık yine. Defans yaptı kendisine. Tamam yakaladık yakaladık. Kaçtı. Hop ulti çaktı. Ben de ona bir ulti ile cevap vermek istiyorum. Ulti ile cevap verdik. Tamam bayağı bir canı gitti. Hadi ölmeden başarabiliriz bunu. Tamam. Larette'yi öldürdük. Aha yeni bir zırh aldık. Güzel. Hemen buradan çıkalım. Bir sonraki yere geçelim. Hemen geçtik bakalım. Zırhımızı da girsek. Tamam zırhımızı da giydik bakalım. Yüksek mi defansı? Yüksek yüksek bayağı bir. O kadar değiller ama. Ortalama. Ortalama. Neyse hemen devam edelim. Yine geldik bir sonraki bossların yanına. Hızlı bir şekilde tokatlayalım bakalım. Tokat manyağı yapalım. Diğer boss bizi bırak. Ha fırlattı bizi. Biri gitti.
Kayıt devam ediyor mu? Tamam, kayıt devam ediyor. Kayda bakarken ölmeyelim. Seni de öldürelim bir. Şöyle zınk. Hızlı bir şekilde seni de öldürdük. İlerleyelim bakalım. Bir sonraki bölüme. Buradan can çıktı mı? Çıktı. Chapter'da geldik kayıt noktasına. Bakalım bir sonraki boss. Bu ne lan? Thor'la mı savaşacağız lan biz? Hadi savaşalım aslanım. Aha, aha, tut tut. Tamam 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 tamam. Sakin ol. Hayırdır lan sana? He? Aha, aha, bizi yumrukladı tekrardan. Hayır yapma abi, yapma abi. Tamam tamam tamam. Level aldık, güzel. Sağlığımız arttı. Sağlığımız arttı da bu nasıl bir boss'tur be kardeşim. Bırak bırak bırak. Tamam tamam tamam, sakin ol. Aha, canımız tekrardan doldu. Niye böyle bir şey oldu bilmiyorum, ben yapmadım. Ulti çaktık. Aşağı gel aşağı. Aşağı gel, bir şey konuşacağız. Hop hop. Aha gitti, bayağı bir canı az kaldı. Yapma. Yürü lan. O da bana ulti çaktı. Bayağı bir canımız gitti. Geri kaçalım bakalım. Ah, ultimiz yine boşa gitti. Yine boşa gitti. Yine boşa gitti. Lan bırak lan, bırak lan. Al sana. Ah, hiçbir denk gelmedi. Tüh, kötü oldu o. Bizi öldürdü herhalde. Bayağı bir canı gitti. Ulti çaktı. Hop. Bu sefer gitti derken gitmedi. Yapma, bizi öldürdü. Reklam izledim, kaldığımız yerden devam ediyoruz ve öldürdük sonunda. Buradan çıkış var mı? Yok. Güzel. Oo, ver ver ver. Turnuvadan güzel kılıçlar mılıçlar kazandık. Onları şimdi biz kullanırız. İyi oldu, iyi oldu, iyi oldu. Tamam, buraları tamamladık. Burada başka gidebileceğimiz yer var mı? Bakalım, ilerleyelim. Şurada var bakalım. Burayı geçmeden diğer bölüme geçemiyoruz. Hemen yapalım bu sonraki bölümü. Hangisiydi o kılıç? Şuydu sanırım. Şunu şunun arasına bakalım. Yani aman aman bir fark göremiyorum. Ama neyse, yeni kılıç yeni kılıçtır. Geçelim bakalım. Gelin bakalım, gelin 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 gelin. Bakacağım bir daha kayıt devam ediyor mu? Tamam, kayıt devam ediyor. İki bölüm geçtik, daha 5 dakika olmuş. Hızlı bir şekilde bölümleri geçiyoruz. Bu ne? Gerçekten bilmiyorum bu ne olduğunu. Gol mü atıyoruz böyle?
Hayır. O ulti çaktı lan, bir şeyler yaptı bu. Hayır, sayı atamazsın. İzin vermiyorum. Aa da, aa, harbiden öyle bir şey lan. Sayı atıyor bize. İki kişiler ama. Yapma be. Yapma be. Lan yürü. Attı. Biz onu nasıl ileri atacağız hiç bilmiyorum. Bizim kafayı vurduk. Yapma be, yapma be. Aha da attı. Yürü lan şuradan. Abicim iki tane ya, iki tane. El insaf iki tane. Ulti çakalım bakalım. Ultiden kaçtı. Aha da attık golü sanki. Bize ulti mi attılar? Bir şeyler attılar. Yapma, yapma. Hadi güzel ilerletiyoruz. Tam güzel ilerletiyoruz. Yapma. Attı mı? Bir müsaade et de şey yapalım da. Ama şey yok. Sayı mayı yok. O da o güzel yani o yandan. Atacak bize. Atma da. Videodayım. Şöyle devam ediyoruz durdurmadan kaydı. O da gelen oldu da. Derken 2-0 oldu maç. Bırakın la, bırakın la. Şunları öldürsek. Ölmüyorlar da. O canlı öyle o kadar yüksek ki bunların. Derken 3. gol de geldi. Olmadı ben bunları kayıt dışında öldürürüm. Ben de ulti atarım. Ben de ulti atarım. Benim de ultim var. Gitti. Hadi. Geçti. İzin de vermiyorlar. Bak izin de vermiyorlar. Hayır, kendi kalemize attık maalesef. Bu sayı ne zaman bitiyor hiç bilmiyorum. Dakika bir gol bir hemen attılar. Müsaade edin, müsaade. Da yenim da yenim da. Vallahi izin vermiyorlar, bu ne? Oho. Bak attılar. Ya, öldük. Sonunda 5-4 yaptım ve kazandım maçı. Bayağı bir zor oldu. Ama başardık.
Hadi devam edelim bakalım. Devam ediyoruz. Bu sonraki bölüme hızlı bir şekilde geçtik bakalım. İtemlerimiz tamam. O su altına mı geçtik lan? Çok farklı bir yerdeyiz. Öl bakayım aslan parçası, tamam gitti. Yukarı doğru mu çıkıyoruz? Yine mi siz? Yine mi siz? Tamam gitti. Aa, sümüklü böcekler geldi. Güzel bölüm, güzel ilerliyor. Aha, patronları geldi. Kaç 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 kaç. Kaçsak yine bölümle ilerleyebiliyoruz herhalde. O ne? Ağza bak ağza. Ultim gelmedi mi hala? Ölme falan yok değil mi? Aha. Aha şey neydi o? Balık adamın ismi ya. Unuttum şimdi. Aquaman miydi? Aquaman'ı indiriyoruz bakalım. Aquaman'ı ultiyi çaktım. Ve GG. Devam ediyoruz herhalde. Bitmediğine göre. Aquaman'ı öldürdük. Hızlı bir şekilde ilerleyelim bakalım. Bunları al. Aha, bir tane daha Aquaman. Aquaman'lar bitmiyor. Kendini kullanmış. Aquaman. Aquaman. Aha, yeşile boyadı kendini. Ultiyi çaktı. Ölmedim ama. Hadi canım çok az kaldı, tamam. Bir Aquaman daha gitti. Şu manileri toplayalım, ilerleyelim bakalım. Yürüyün lan. Yol açın bakayım. Birazdan Kaptan Jack Sparrow'la tanışacağız. Ona da bir ulti çakacağım. Bırakın lan beni. Yukarıda çıkıyoruz. Chapter'a geldik. Tamam, canımız fullendi. Bırak bırak bırak. Bırak. Yakalıyor, bırakmıyor da. Geri gidin, tamam. Öldü. Aquaman daha. Çaktım orada da ultiyi. Abo, sağdakini. Sağdakini görmek istemiyorum ben. Evet. Ona be. Yok tamam, yaratık değilmiş. Devam ediyoruz. Bu ne lan? Pac-Man'e geldik. Güzel. Pac-Man'e değmeleri güzel. De buradan hepsini mi toplayıp kaçacağız? Bir de tek atıyor. En beğendiğim bölüm bu oldu. Geçemiyoruz ama. Neredeyse hepsini topladık. Pac-Man'i tam hatırlamıyorum ama sanırım bu noktaları falan topluyorduk.
Hayır. Hayır hayır hayır, kaç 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 kaç. Hayır. Sonunda bütün hepsini topladım ve bölüme geçtik. O ne? Yüzük kazandık. Güzel. Güzel. En sevdiğim bölüm bu oldu. İlerleyebiliyoruz değil mi? Bakalım buradan ilerleyebiliyoruz mu? Yok. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.